Elimi görüyorsun. Sabah saat 8'de, 7.30'da kalkıyoruz. Gece saat 3'e kadar biz böyle mesela horde plası kendimize topluyoruz. Yani geçimimizi sağlıyoruz. Ya işte hala da gitmiyor ama çok zorluk çekiyor. Aile durumu hem kiracıyız hem de 4-5 tane çocuklar sahibiyiz. Babasız işte böyledir. Mesela zor, zor durum. Aylık sadece kira parası 1 milyar 250 milyon biz kira veriyoruz. Elektriğe gelince Allah şahidim de ben geçen hafta tam 700 milyon para yatırmışım. 700 milyon. 4 kişi 700 milyon. Ben ayda en azında 4 tane böyle kova yoğurt alıyorum. 4 tanesi 70 liradan bir hesaplayın. Nasıl olur? Yani geçim dedi bir gittikçe kötüdür. Biz de seçime gelince vallahi billahi ben yapacağımı yaparım. Bize düşünsünler. Yani böyle bir ekonomik bakanı ne? Ha adam böyle mesela kazanıyor. Bizim sırtımızda %90'ı da mülteci, bu bizim işimize de engel olmuş. Hordacı, hordacı dedim ben buranın vatandaşıyım. Van merkezin vatandaşıyım. Suriyeli, Afgan, bilmem İran'dan nereden gelmişse, nereden geliyorsa adam vallahi billahi hordaya da göz dikmiş. Allah'ını severse eğer siz biliyorsunuz o mülteci ne kadar devletten para alıyor. Hep bizim sırtımızdan. Niye benim faturam 700-800 milyon gelir? Çünkü o faturadan düşüyor. Onun maaşı o faturadan çıkıyor. Ben değil, binlerce insan öyledir, binlerce. Vallahi billahi bak elimi görüyorsun. Ya bu bir hastalıktır. E ne yapayım, dört kişiye ben mecbure.